General Harbourd raporu ise içerik açısından şu şekildedir arkadaşlar. Amerikalı bir general olan Harbourd, Sivas'a gelerek Mustafa Kemal ile görüşmüş ve Ermeni sorunu ve manda konusunda A B D Senatosu'nda bir rapor sunmuştur. Amerikalı general raporunda Ermenilerin Doğu Anadolu'da çoğunlukta olmadığını ve bölgenin Türklere ait olduğunu amaçlamıştır. Buna rağmen İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yirmi dördüncü maddesini Sevr Antlaşması'nda uygulamaya koyarak Doğu Anadolu'da kağıt üzerine bir Ermenistan yaratmışlardır. Bu arada e, ulusal mücadele döneminde bunu destekleyen yayınlar gerçekleşmiştir. Bu yayınları isim ve içerik açısından kısa kısa verelim arkadaşlar. bir. İrade-i Milliye Gazetesi on dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda temsil heyetinin düşüncelerini ulusa iletmek amacıyla Sivas Kongresi doğrultusunda çıkarılan gazetedir. Yani ulusal mücadelenin sözcüsü olan ilk gazetedir. iki. Hakimiyeti Milliye, Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'nin yarı resmi organıdır. Mustafa Kemal tarafından çıkarılmıştır. Cumhuriyet'in ilanından sonra Ulus Gazetesi adını almıştır. üç. Öğüt Gazetesi bin dokuz yüz on yedide Afyon'da çıkarılmıştır. dört. Açık Söz Gazetesi Kastamonu'da çıkarılan gazete Kuzeybatı Anadolu'nun etkin bir yayın organı olmuştur. beş. Albayrak Gazetesi Erzurum'da çıkarılmıştır. altı. Minber Mustafa Kemal ile Fethi Okyar tarafından çıkarılmıştır. yedi. Yeni Adana Adana'da çıkarılmıştır. sekiz. İzmir'e doğru Balıkesir'de çıkarılmıştır. dokuz. İstikbal Trabzon'da çıkarılmıştır. on. Emel Amasya'da çıkarılmıştır. on bir. Ahali Edirne'de çıkarılmıştır. İşte yukarıda ve sıraladığımız, verdiğimiz gazete isimlerinin yanı sıra Tasvir-i Efkar, Vakit, İkdam, İleri, Yeni Gün, Akşam, Hukuki Beşer, Tercüman, Dergah gazeteleri ile Küçük Mecmua ve Sebirür Reşat dergisi ulusal mücadeleyi desteklemişlerdir. Şimdi arkadaşlar not olarak şunu da ifade edelim. Milli mücadelenin halka ve dünyaya tanıtabilmesi için, tanıtılabilmesi için gazetelerin yanı sıra Halide Edip Adıvar ile Yunus Nadi'nin katkıları ve Mustafa Kemal'in onayıyla Anadolu Ajansı kurulmuştur. altı Mayıs bin dokuz yüz yirmide Anadolu'daki bozguncu faaliyetleri önleyebilmek için İcra Vekilleri Heyeti İstanbul'la haberleşmeyi tamamıyla yasaklamıştır. Ayrıca halkın Kuvayi Milliye'den haberdar olmasını sağlamak ve ulusal mücadeleye destek vermesi için Matbuat ve İstihbarat Müdürlüğü'nü kurmuştur. Ardından Anadolu Ajansı bu müdürlüğe bağlanmıştır.
Ulusal mücadele karşıtı yayın yapan yayın organları da vardır. İsim olarak geçelim bu kısmı. Peyam-ı Sabah, Alemdar, Ümit, Aydede, Türkçe İstanbul, Güler Yüz, İrşat, Tan, Yeni Dünya, Şarkın Sesi, Zafer, Zincirbent gazeteleri. Bunlar ulusal mücadele aleyhinde yayın yapmışlardır. Ali Kemal, Refik Halit Karay, Said Molla ve Refi Cevat İtilaf Devletleri işbirliği yaparak ulusal mücadeleye karşı propaganda yapmışlardır. Yani bu karşı propaganda yapan isimler bunlarmış arkadaşlar. Kişi olarak verdiğimiz zaman tekrarlayalım. Ali Kemal, Refik Halit Karay, Said Molla ve Refi Cevat.